Hey hepinize selamlar arkadaşlar, ben Miraç. Bugün PUBG oynuyoruz ve herhalde yeni güncelleme geliyor ki o güncelleme kaldırılmış. O zaman biz de ne yapacağız? Yani Pochinki'ye atladım. Ya da Toki. Toki'ye atlayayım ya. Uzun zamandır gitmiyorduk. Dediğimde daha çok olmadı ki. Uzun zamandır ama hakikaten video çekmiyordum. Videoları daha çok yapmaya çalışacağım. Sınav falan olduğu için sınav haftası öyle çok yapıyorum ve Minecraft'ta yine dünyalarım gitmiş. Zaten orada virüs hatası verdi telefonum. Koruma var. Sorun var dedi. O yüzden silmek zorunda kaldım. Yani şu anda Minecraft çekemeyeceğim ama düzgün bir site bulursam ve yeniden olursa çok kolay bir şekilde yani yeniden Minecraft'a başlayacağım. Tabi olursa arkadaşlar. Hop, birisi geldi. Bir bakmam gerek arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gel. Kardeşim gelmişti okuldan. Saat 6 falan olunca şöyle, kardeşim gelmiş, hiç kimse yok. Keşke buraya atlamayaydım ya. Sukula falan atlayayım. <coughs> Ay Sukul diyorum. Pochinki, Pochinki. Neyse gideriz Pochinki'ye. 3x kask. Bir de şey çok iyi oldu. Uzi he. Uzi. Şimdi aklıma geldi. Uzi. Uzi bulmam güzel oldu. Yakın dövüşte dalabileceğim adamlara. Oo, ilk killimiz geldi. Aslında ikinci. De neyse. Adamlar sıka bulmuş. Adamlar bizi tarayacak. Biz ne bulduk? Boncuk. Birisi var. Yanlış duymadıysam birisi var. Tam duymamışım.
Çünkü ben hiç bu eve girmedim. Ve kapısı acaba nasıl açıldı? Acaba nasıl geldi veya daha yeni mi geldi? Adam birinci katta. Ay oradaki leş sandım. Ne adam? Babaya söyleme. Anneye de söyleme. Evet arkadaşlar. Bu adam şimdi bomba mı denesem diyeceğim. Tutturamazsam gidecek. Aldım. Adam kolaymış tam. <gasps> O deyişimden zaten anladığınız neden. En azından ölmedik. Ona da şükür. Ve adam hakemi alsaydı benim işimi kesinlikle bitirmişti. Bir söylüyorum. Ve adamdan güzel bir ilk yardım kiti çıkarsa teşekkürler. Bakalım neyle sıktı. Hani sıka başka ne olabilirdik? Ama iyi sık hakikaten. İyi sıktı. Hakkını vermeliyiz. Neyse dur ben hemen şu bisikleti kurup buradan Pochinki'ye. Let's go. Arkadaşlar buralardan ses gelmedi mi ya? Yoksa ben mi yanlış duydum? Yok ya ben doğru duydum. Buradan biraz ses geldi. Hadi yolla lan.
Ama şu bulutlara bak. Vay. Tövbe bismillah. Ya ne güzel uçağı kaçırdın be. Çıkamadım ama en azından öldü. Şunu alayım ya. Ne olur ne olmaz. Bir de mermi sorunum var, onu da alırız. Ben hallederiz. Ah, hep turbo yerine alışmışım. Hep turboya basıyorum ya. Döner mi? Dönme. Döner mi? Neyse ya ama ben de onu. Ne oynayayım? Dur. Ona tam tutturdum ha. Ama acaba kaçmalı falan var mı? Hani mesela bunda şey vardı. Neydi adı? Yani nasıl söyleyeyim? Yumruk vardı ve kılıç vardı. Acaba bunlar olacak mı? Bir de 3 paraya. Hadi like atın, 3 para gelsin.
Ve Technoblade'i bayağı izlemişsiniz ki 2700 kişi izlemiş. Gerçekten çok iyi bir sayı. Bir de kameraya da 81 like, yani çok bir sürü like atmışsınız. O da çok iyi bir sayı. Çok teşekkürler. Ya bir para ne ya? Şey alacağım da ya. Ne alacağımı şimdi siz kesin şey düşünüyorsunuzdur. Nasıl diyeyim? Nerede, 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 nerede? Kapı açıktı değil mi ya? He. <clears throat> Yani şey alacağım ya. Bir M4 alacağım. Bir tane de 6x. 2 güzel ikili. Ama bir paraya ihtiyacım var. İkisinin toplamı 35. Yo, ben 34, tam 36. Oh, şöyle mermi de çıktı. Güzel. Birazcık daha mermi alabilir miyiz? Thank you. Artık bunu at. Bunu al elime. Acaba sislesem mi? Ne olur ne olmaz değil mi? İyi attım ha. Sizin en sevdiğim yanı var. Böyle dalıyorsun ya. Pardon, tamam. Yani dalabiliyorsun. Bakın tam yetti. Bir param arttı. Sadece bir tanecik versem yeter. Öyle. Dedim ha. Güzel oldu. Haydi gidelim. Ne ben sadece iki para bulana kadar yarım kişi mi gitti? 3 dakika. Ya aldı ya.
Uf, çok az leş. Kişiyi tamamıyla lootladığına %100 eminim. Elinde AVM mi var yoksa? İnşallah olmaz. Çünkü AVM ise tek atacak ve kafamdan indirecek. Evet. Böyle dalmak isterdim ama dalarsam öleceğimi de bildiğim için adam arkadaşımız saklanmaya devam ediyor. Bir çıksa ne kadar güzel olacak, değil mi? Ya şu dağa keşke geçeydim ya. Uf, adamı iyi sıktım da ölmedi. Hala alandayız.
Bu adam da bir gidip bir geliyor ya. Sen nereye kaçtığını sanıyorsun? Artık 150 mermi harcadım ya. Arkadaş bir mi hiç kimse ölmez mi? Aldım. Allah'a şükür sonunda. Sadece bir loot için, bir drop için adamı öyle o konuşturdu ki beni ya adam. Lan. Öldü sonunda. Teşekkürler. Öldüğün için. İnşallah kurtarırsın. Tamam, iyi mi? Tamam. Üf. Of. Ne? Famas mı? Tadından yenmez de. Şu anda hiç alasım yok ya. Artık şunu da atabilirim. Dur o zaman bekle. Hayır onları ama. Şunu al. Şunu al. Bunu alamıyorum. Tamam. İşte bak şimdi tadından yenmez oldu. Burada bir drop daha var. Mükemmel. Tamam. Oo, alınmış mı? Kime sıktı? Famas. Ne? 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 Nasıl ya? Allah aşkına ya.
Adam da öyle gelmiş. Bak sıkıyor, ben herhalde adam ona bakarken beni gördü. Oo, ben orada durarken görmüş bile. Ben de ne kadar oynatmışım. 058 King. Neyse, taç 4 olduk. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen like atıp abone olup bildirimleri açın. 3 leş az oldu. 400 hasar. 21 dakika olmuş ve ana silahım M4 olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Bay bay.